Herkese selam dostlar. Soğuk bir Almanya sabahından yine beraberiz arkadaşlar. İnanın hava o kadar soğuk ki. Ben bir şey diyemiyorum ama çok soğuk inanın. 6, 6,5 derece civarında dostlarım şu an. Yani şu an arkamda köprüyü görüyorsunuz. Şimdi dostlarım şöyle bir şey var burada. Benim keşfetmek istediğim çok güzel bir yer var. Onu sizlerle paylaşmak istedim. Onun için bu cumartesi sabahından sizlere selam olsun. Kanalıma da bir göz atarsınız, videolarıma bir göz atarsınız. Dilerseniz de abone olursunuz. Ama sizden tek istediğim beğenmenizi videomu arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey. Burada bir uygulama var arkadaşlar. Eğer ki hani evinin etrafında diğer yerlerde baktın hiçbir şekilde bir pislik falan yok değil mi? Hani çöp atılacak şey, onu atman için bir yer vardır. Hani çöpü yere atamazsın. Onun için yani bu Almanya'da böyle bir uygulama var. Yani çöpleri atmak için yerler var. Ama bazı çöpler de parayla atılıyor. Parayla atılan şeyler de gayet lüzumsuz olan şeyler. Ama lüzumlu olan şeyler ağaçtır, şeydir, onları geri dönüşüm yapıyorlar. Bu bilgileri de size vermek istedim. Neden Almanya'nın köyleri, şehirler zaten geçiyoruz. Neden Almanya'nın köyleri bu kadar güzel, bu kadar temiz diye sürekli videolar yayınlıyorum. O bilgiyi vermek istedim. Çünkü neden? Adamlar bilinçli, hiçbir şekilde pislik yapılacak şey ne evin önünde bırakırlar ne başka bir bilindirler. İnanın bak bir kofa olacak dahi bunu arkadaşlar alır. O atacak olduğu merkeze götürür. Oraya atar, dönür. Burada bir şey vardı, ona baktım, ilk defa gördüm. Neyse arkadaşlarım, şimdi ben sizi öyle bir yerlere götüreyim. Her köyde dahi o atmak için yerler var. Yok değil. Ama bazı merkezler var. Yani çok daha fazla atabiliyorsunuz. Şimdi ben küçük olan yere gidiyorum. Onu da göstermek istedim sizlere. Tabii ki köyü de gezeceğiz. Şimdilik geçelim videomuza.
Şimdi dostlarım hemen şurada gördüm konteynerler falan var. Oraya gideceğiz. Şimdi onları göstereceğim. Yani çöpleri nereye atabilirsiniz? Daha yakın. Ama asıl yani ödenen parasıyla atılan çöpler var. Onları da başka bir merkezler var. Oraya atıyorsunuz. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bakın. Burası Karadeniz değil. Onu bir kere söyleyeyim size. Yani Karadeniz'de biz hep yani bizim aklımıza yerleştirilen şey fındık fıstık Karadeniz'de olur değil mi? Tamam, fındık yani. Fıstık, Antep fıstığı, Antep o civarlarda olur. Bakın arkadaşlar burada şu gördüğünüz ağaçlar hep fındık ağacı. Bak şu gördüğünüz şunlar hep fındık ağacı. Bunlar hep fındık ağacı burada yetişiyor. Neden? Yani burası sürekli yağmur alan merkez arkadaşlar. Yani yağmur her zaman aynı Karadeniz gibi burada da yağmur var. Kar da erken düşer. 11. aya girdik. Yani yakın zamanda hani hava çok da soğuk. Şimdi burada meteorolojinin anlamadığı, yetişemediği şeyler var. Hava birden değişebiliyor. Meteoroloji güneş veriyor ama hava kapalı ve çok soğuk olabiliyor. Şimdi o köyün güzelliğine giriyoruz arkadaşlar. Temizliğine giriyoruz. Size hani onu da göstermek istedim. Burası Almanya'nın doğusunda olan bir yer. Dostlarım bakın hep bunlar fındık ağaçları, bak görüyorsunuz. Yani şimdi bizim oturduğumuz evimizin yanında da fındık ağaçları var ama biz bilmiyorduk. Daha doğrusu biliyorduk da yani ne zaman toplandığını bilmiyorduk ve bir tane çok yaşlı amca hemen 90 yaşlarında falan süpürgeyle geliyor. Orada süpürüyor, topluyor. Yani ben hayretler içindeyim. 90 yaşında adam yatağından kalkıp bunları yapıyorsa demek ki adamlarda arkadaşlar şimdi düşünce yok, stres yok, sıkıntı yok. Düşünün. Yani çok rahat bir ömür geçirmiş. Ha, 90 yaşındaysa bu savaşı görmüş demektir. Şimdi bilemem yani ben onu ama bu kadar rahatlar yani. Hemen o çöp atılan yere geldik dostlarım. <clears throat> Konteyner dolmuş. Dışarıda arabalar var. Burada birkaç kişi var ama burada 2-3 konteyner var. Burası küçük bir yer. Size de bunu da göstermek istedim ama buraya ot çöp atılıyor. Bu kadar. Oo, büyükler de atılıyor arkadaşlar. Onu dur bir dakika. Bak tam benim için bu.
Sevgili dostlar, şimdi bakın şuraya atılıyor böyle ağaçlarını falan buduyorsun, kesiyorsun, atıyorsun, buraya getirip atıyorsun. Buraya da istemediğin ağaçlar falan onlar geliyor. Bir de ne biliyorsunuz arkadaşlar? <clears throat> Burada benim komşum buranın görevlisiymiş. Yani kesinlikle hani böyle şey yapmazlar ama hani bana anlattı işte şu şuraya atılıyor, bu buraya atılıyor, bu böyle yapılıyor diye. Dedim ki hani burada görevli misin? Evet dedi. Vay arkadaş. Yani 6, 8, 8 hemen hemen 7-8 aydır komşuyuz ama adam açık vermedi ya. Şurada da bakın adamlar ne yapıyor dostlarım? Cam, yeşil cam, beyaz cam ve diğer şeyleri buraya getiriyorlar. Bak atıyorlar da. Şimdi ben size onu da göstereyim. Bugün böyle bir şey yapayım dedim ilk videomun girişinde. Kahverengi cam, yeşil cam, yeşil cam, beyaz cam, beyaz cam, beyaz cam. Yani şişeler. Hangi kavanoz olabilir, hangi olursa olsun arkadaşlar. Buraya getirip buraya atıyorlar arkadaşlar. Güzel. İşte benim size anlatmak istediğim bu arkadaşlar. Köyler çok temiz, şehirler keza o biçim temiz. Biz bunu anlamıyoruz. Toplum olarak biz atmayı seviyoruz. Yani dikkat ederseniz sigara bile arabadan, yani arabamızda söndürme yeri var ya. Bu arabayı satacağız ya birkaç yıl sonra. Sigara içilmemiş diye yazacağız ya biz ilanlara. Biz pencerede atmayı severiz ve ne oluyor sonuçta? Yangın. Büyük yangınlara sebep oluyor. Bilinçsizlikten değil. Bizim kendi kaprisimizden oluyor bunlar arkadaşlar. Yanlış anlamayın beni. Bunları sizlere söylüyorum. Söylemek de gerekiyor dostlarım. Bakın. Şimdi köyümüze doğru ilerliyoruz. Dostlarım. Şimdi ben aşağısını kontrol ettim. Tamamdır. Arabayı buraya boşaltabiliriz. Mittebiber'e gitmemize gerek yok. Bu eski tahtalar falan hepsini buraya atabiliyoruz. Cam bar atabiliyoruz. Ama sadece ağaç ve işte ağaç türü atabiliyoruz. Yani eski bez parçaları şeyler falan onları buraya atamıyoruz. Yani koltuk takımları falan onları buraya atamıyoruz. Onları sadece öbür tarafa götüreceğiz. Öyle yapmak zorundayız. Ama hiç olmazsa bu mekan bana yakın burası. Onun için benim için burası daha uygun. Buraya getiririm. Ya takıp buraya gelip boşaltıp evimize gidebiliriz. Uğraşmayız. Bir de biliyorsunuz Almanya'da yol tamirleri falan bitmiyor. <coughs> Sürekli inşaatlar var dostlar. Onun için inşaatla uğraşmayalım ki biz de Yakın yere atalım çöplerimizi dedik. Evet, şimdi köyümüze doğru ilerliyoruz. Dostlar, köyümüze girmiş bulunmaktayız. Bakın artık kışın geldiği belli. Millet, bakın adam taşıyor burada. El arabasına taşıyor ya. Üşenmiyor arkadaş. Belki bu adam 70 yaşında, belki daha fazla. Ama üşenmiyor. Adam el arabasını taşıyor yani. Toplamış yaprakları falan. Evinin bahçesini süpürmüş. Tertemiz ya. Bakın şu şeyler. Bu yapraklar toplanıyor. Bahçeyi tertemiz bırakıyor adam. Yani şuradaki gibi. İşte bunu seviyorlar ya. Bugün cumartesi dostlarım. Bakın. Cumartesi ve adamlar ne için uğraşıyor? Evin güzelliği için uğraşıyor. Yaş 70-80 olmuş. Fark etmiyor. Ben diyor hareket edersem diyor sağlıklı olurum. Adamların düşüncesi bu. Uf, ne büyük bir ev yapmışlar. Yeni yapmışlar bu ev arkadaşlar. Belli zaten bagger falan önünde. Kepçedir şeydir. Çok büyük bahçesi var. Adam yapmış da yapmış güzel güzel evini, girişini, şeyini. Bayıldım ya. Ya Allah'ın izniyle dostlarım, Allah bize sağlık sıhhat versin. Bugünleri bize de gösterdi. İlerisini de gösterirse şükredeceğiz. Bak makine sesi var. Ot biçiyor. Bunlar ne yapacak? Şimdi buralarını toplayacak dostlarım. Bunları toplayacak adam. Evin bahçesini toplayacak. Buralarını toplayacak. Ve oraya videonun başında gördüğünüz yere gidecek, dökecek. Ücretsiz. Neden? Temiz olmasını seviyorlar. Ve şehirler, bırak köyler bu kadar temiz olduğuna göre arkadaşlar adamlardaki kültür, adamlardaki ileri görüş buradan fark edebilirsiniz. Bakın dostlar. Bak hep tamirat, tadilat, her şey yapılıyor. Bak adam burada bu demir topluyor ya. Herhalde anladığım kadarıyla evet. Al kardeş, bizde de var bir sürü demir, gel al. Hemen vereyim sana. Her yer tertemiz. Bahçeler temiz, her şey temiz. Adamlar temizliğine bakıyor. Güzelliğin bu. Bakın sabahın soğuk hava hakikaten 7-8 derece, 6-7 daha doğrusu. Ama adamlar üşümüyor. Yani çalışırken diyor şuraya bak. Yeni yeni yapmış bu evi de. Her şey yenilenmiş burada. Her şey yenilenmiş. Aa, bu bahçe doğru yapmış. Ya ben ne yapacağım be dostlarım? Bana destek olun. Kanalıma abone olun. Biz de bir şeyler kazanalım. Biz de yapalım. Daha sonra biz de sizlere yardımcı oluruz. İnanın hayretler içindeyim.
Her şey güzel. Şimdi birbirimize destek olalım. Bakın burada posta kutuları çok önemli dostlarım. Adamlar senin postandan, posta kutusundan buluyorlar. Bak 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 ne yapmış baba. Oo. Adam elektrik arabasını bahçe duvarından bir tane şarj şeyi takmış. Arabasını oradan şarj ediyor. Nasıl? <laughs> Ay süper bir şey ya. Hayran kaldım arkadaşlar bu köye. Bu köy beni resmen şaşırttı ve ben harbi bir şey demiyorum. Şu kuş seslerine bakın. Duyuyorsunuz değil mi dostlarım? Huzur ya. Huzur, huzur, huzur dostlarım. Şu köyün temizliğine bakın. Ben size bunları göstermek istedim. Ben de ilk defa geliyorum arkadaşlar. Bana yakın olmasına rağmen ben uzak köylerde geziyorum. Çünkü uzak köyler benim için daha cazip geliyor. Ama ilk defa bu köye geldiğim için, buraya geldiğim için arkadaşlar, inanın ben şu an farklı bir şeydeyim yani, bir gezegendeyim. Farklı bir gezegende gibiyim yani. Şimdi sen bu bak evin temizliği bahçe duvarı yapmamış. Ama biz kimden kıskanıyoruz? Neyi kıskanıyoruz? Bahçe duvarı yapıyoruz ve kaldırıyoruz her şeyi. Yani birilerinden bir şey saklıyoruz. Birilerinden bir şey kıskanıyoruz. Yani çok acayip bir milletiz ya. Ama adamlar bak şimdi diyelim ki şu ev başka birine ait, şu ev başka birine ait. Bu diyelim yabancı, bu Alman. Ama saygı var birbirlerine. İnanın ki çok yani hiç kimse kimseyi kırmıyor burada. Saygılı konuşuyor. Yani tartışsalar bile saygılı, ilk önce saygıyı bozmuyorlar. Çok aşmaya başlarsa birisi o da ses yükseltiyor. Sonra gene düşürüyorlar. Yani bunları da anlatayım sizlere arkadaşlar. Çünkü birbirine kesinlikle kırıcı laf söylemiyorlar. Çünkü komşu olduklarını biliyorlar. Uf. Temizliğe bakın. Bugün biraz farklı konuşuyorum ama arkadaşlar şimdi dostlarım bunu konuşmak zorundayız. Yani bilinçli olalım istiyorum. Yani herkes bilinçli olsa yani bizim millet aşmış olacak. Bakın tertemiz her şey. Hiç kimse kimseyi rahatsız etmeye hakkı yok. Herkes bilincinde olduğundan dolayı böyle sakin, temiz, her yer tertemiz, her yer güzel. Şuraya bakın. Bugün cumartesi dostlarım, dediğim gibi herkes evinin başında, evinin şeyinde temizliğini yapıyor. Ama bayıldım, inanın bayıldım ya.
Burada da temizlik yapıyorlar adamlar. Ya da inşaat falan yapıyorlar. Şurada da inşaat var. Oradan oraya, oradan oraya bakın. Burada da taştan yapmışlar duvarı. Bayağı. Ay, yıllar öncesi. 30 sene, 35 sene öncesi arkadaşlar. Bunları ben yapıyordum. 35 sene öncesi. Ama yıllar geçti tabii. Ülkeler hep değişiyor. Vatanlar hep değişiyor. Yani ne diyebilirim? Ben size hem konuşuyorum arkadaşlar. Siz videoma dikkat edin. Benim konuşmama değil. Temizliği görün. Bak. Şuna bakın. Tertemiz. Oo, gübre de getirmiş. Müthiş bir şey ya. Adamlar bakıyor ya. İnsanlar aşkla yapıyor ne yaparlarsa. Benim şeyim o. Bak Alman bayrağı bile var. Bunda bir şey var. Bir sıkıntı var. Alo. Bak ben bunu tanımıyorum. Bana selam verdi. Ben de selam verdim. Dediğim gibi arkadaşlar bir önceki videolarda ben bunu belirtmişimdir. Benim iki tane kanalım var. Biri Almanya'da bir Türk olarak, biri de Ahmet Yollarda arkadaşlarım. Yani insanlar burada tanısan da tanımasan da sana selam veriyor dostum. Benim kapı komşum bana selam vermiyor. Ben nasıl yani sitem etmem. Şöyle buradan gidelim. Adam bahçedeki mallar bir şeylerin yeşil şeye boşaltıyor orada, kesecek, kesiyor ve çöpe atacak arkadaşlar. Temizlik budur. Sonra yaprakları toplayacak. Hey kurban oldum. Yani şimdi bazı gurbetçilerimiz işte Türkiye'm, benim Türkiye'm canım vatanımdır. O başka bir ayrı konu. Şey, yani burasının kötülüğü, burada yaşıyor ama burasının kötülüğü. Kardeşim bazıları da diyor ki dön gel. İşte durulu kuzen, yani kurulu düzenim var. O zaman konuşma. O zaman konuşma arkadaş. Kötülemeyeceksin. Kötü de olsa kötülemeyeceksin. Evet. Şimdi videonun şeyine geldik dostlarım. Size şunu anlatacağım. Bakın bizim şeker bayramımız olur. Değil mi? Ramazan bayramı şeker bayramıdır. Çocuklar şeker toplarlar, kapılara giderler. Bizim yaşlılar şeker verir. İşte genç olsun, yaşlı olsun kapıya vuranın şeker bayramı olduğunu bildiği için. Ben bunu bilmiyordum burada. 31 Ekim gecesi benim zil bağırdı. Ben de hemen çıktım baktım. Anne baba bir de oğul. Aa yaptım, ne oluyor dedim, bir korkar gibi yaptım böyle. Tamam mı? Aa, merhaba merhaba. Aynı gün içinde de ben büyük oğlanla ikisi baba oğul voleybol oynuyorlardı. Selam verdim.
Durdu adam, dedi ki bana. Ya dedi sen bugün dedi bana selam veren değil misin? Evet dedim. Siz de benim komşu oluyorsunuz ama dedim ben selam verdim. Siz de selam verdiniz. Tanışmıyoruz dedim. Dedim gelin buyurun. Ya da dedim bir kahveye gidelim, oturalım, sohbet edelim, tanışalım, komşuyuz dedim çünkü. Neden olmasın dedi. Tabii ki olur dedi. Çünkü komşuyuz yani. Çok fazla da değil de yani 200 metre falan bir uzaklıkta bir komşuyuz. Çocuklarına arkadaşlar böyle şeker işte gönlüne onların 1-11 onların da bayramıymış. Biz bilmiyorduk. Neyse biz onlara verdik. Ben gittim birini almaya, tamam mı? Onu almaya gittikten sonra döndüm, bir baktım bir kız çocuğu evin oradan çıkıyor. O da böyle şeyler giymiş, farklı farklı elbiseler giymiş. Giderken döndü bu. Bizi geldi, bizi gördü, döndü. Merhabalaştık, girdik. Tabii benim torunum falan bir fotoğrafı çekildiler. Bakın hiç sıkılmadan, hiç yapmadan gelebiliyorlar. Neden? Çünkü burada bir adalet var. Hiçbir sıkıntı yok dostlarım. Herkes birbirine güveniyor. Kimse kimseye bir şey yapmadığı için, kimse kimseye kötü bir laf söylemediği için biliyor. Onun için korkusuzca geliyorlar ve bayramlarını kutluyorlar. Yani egal ben belki yabancı vatandaşım. Ama senin kapının zilini basıyorsa yani biliyorsun bir torba var, toplamışlar, şekerdir, çikolatadır, içinde para da var, her şey var. Hani bizim gibi ya. Bunları anlatıyorum arkadaşlar sizlere, bilin yani. Bunların da Cadılar Bayramı olarak öyle kutluyorlar işte. Bunların da burada Kürbis dedikleri neydi o, şu eve bakın. Kabaklarla falan işte bu hani bir şeyler çiziyorlar, şey yapıyorlar kabakları. Evet. Müthiş bir yer. Müthiş arkadaşlar. Köyün güzelliği beni mest etti inanın. Bugün arkadaşlar size bu köyü gezdirdim. Ben bayıldım. Tertemiz. Şimdi bizde yeşillik yok değil mi dostlar? Yani yeşillik var. Bir ilkbaharda biraz yeşeriyor, sonra sıcakla bastı mı kuruyup gidiyor. Bunlarda böyle bir şey yok. Kurumuyor hiçbir şey. Yine tanımadığım biri, selamlaştık. Gününüz aydın olsun dedim. Diyor temizlik yapıyoruz diyor. Günümüz zaten aydın ama diyor. Hava çok soğuk diyor. <laughs> Dostlarım.
Ya şimdi belki hani onu çekerim ama tamam, şöyle bir şey arkadaşlar. Belki istemez. Onun için hiç ısrar da etmiyorum. Yani çok gelene geçene selam veriyor. Herkes birbirine selam veriyor. Şey yapıyor. Onun için bakın. Adam bahçe düz. Yamaç falan değil. Uf, evin garajıdır, evdir. Müthiş yapmışlar. Oraya bir tane robot çim biçme makinesi var. Bak orada yürüyor. Sheila. Hastayım dostlarım. Çok güzel. Belki bazıları çok daha ilgileniyor arkadaşlar. Belki bazıları ilgilenmek istiyor ama fırsatı yok, vakti yok olabilir. Kimseye yani bir şey demiyoruz ama güzelliği tertemiz olması. Sokaklar, şeyler. Bak burada büyük bir ağaç varmış. Onu kesmiş adam. Belki bu kökü de buradan kaldıracak. Ama farklı bir şeyler yapacak yani. Onun planı o. Çok güzel. Bahçe çok büyük. Benim bahçe kadar var. Benim bahçe kadar var. Benim bahçe de çok büyük dostlarım. Uğraşıyorum bakın şuradaki evler. Olsun. Uğraşacağız. Hastayım ya. Hastasıyım aga. Evlerin güzelliğine bak. Tertemiz, güzel, yan yana. Yani ben komşu rahatsız ederim. Şurası kapatayım. Öyle bir şey yok. Açık her şey. Şeffaf. İşte adalet bu olsa arkadaşlar. Ben temizliyorum. Komşundan bana gelmiş. Komşu şunu topla demek yok. Alıveriyor oradan onu. Sessizce alıveriyor. Neden? Birbirimizi rahatsız etmeyelim. Ha benim varmış, o da alıyor. Bak ne diyor? Bakın uyarı levhasına bakın dostlarım. Ne diyor? Yavaş diyor. Çocuklar oynuyor diyor. Yani Spielen Kinder diyor. Yani çocuk oyun alan oynayabilir, çıkabilir diyor. Ne güzel levha koymuş. Helal olsun. Bakın doğru da yapmış yani burada basketbol şeyi var, çocuklar var. Evet dediğim gibi kabaklar bak merdivenlere konmuş. Çok temiz. Müthiş bir yer ya. Az biraz daha param olsa arkadaşlar buradan almak farz oldu, ev almak. Müthiş bir yer. Süper. Allah. Evlerin güzelliği, temizliği. Adama resmen ısrar ediyor. Adama diyor ki gel al.
Ne gördüm arkadaşlar? Evinin önüne adam koskoca böyle biraz ev çukurda kalıyor böyle. Hani su birikiminden yağmurdan bir tane göl yapmış. Bak orada su akıyor. Koyun var, şey var. Ördekler var. Suyun sesine bayılırsın. Bayılırsın arkadaş. Bakın şuraya da böyle bir şey yapmışlar. Burada otobüs durağı var. Burada iniyorsun. Bakın. Dedim ki burada inip orada ama sen inemezsin tabii haliyle. Ev sahibi inecek. Ben değil yani. O onu yapacak başka hiçbir şey yok. Şu an kendisi de pencereden bakıyor. Yani millet dediğim gibi burada Mobese kamerası yok. Her zaman videomda söylüyorum. Ama insanlar Mobese kamerasından daha şeyler farklılar arkadaşlar. Yani hemen arayıp yetkili kişiler işte şu şöyle yaptı böyle yaptı bildirebiliyorlar. Tertemiz köyler. Bak bu ne? Gabelstapler diyor yani bu. Forklift tamir arabası. Vay be, bakın temiz, rüzgar da var. Hava da çok soğuk arkadaşlar. Yani <laughs> dediğim gibi bugün size bu köyden bir video yapmaya çalıştım ama çok soğuk arkadaşlar. Şimdi bugünlük benden bu kadar. İnanın. Hani soğuğa alıştırdık kendimizi de. Yani daha fazla şeyimiz yok. Cesaretimiz yok. Üşüdükçe de daha çok da üşüyor insan. Onun için bugünlük videomu kesiyorum arkadaşlar böyle. Sizlere bugün veda ediyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bak ileride bisikletle geçiyor. Adamı selam vermiştik, konuşmuştuk ve bisikletle gidiyor o çöpe atmaya. Videoyu bitirdim ama bunu açmadan da olmayacak dedim. Ben selam veriyor geçerken yine iyi günler size diyorum diyor. Bakın saygı bu arkadaşlar. İnanın saygı bu. Yapıyorlar be. Bakın hemen burada Bundeswehr, burada askeriye var. Nizamiye'de hiç kimse yok arkadaşlar. Böyle bir yer. Adamlar bu kadar güveniyor kendilerine. Ne güzel bir bahçe, ne güzel bir ev. Oraya garaj yapılmış, üzüm. Bakın bu temizlemiş, şey yapmış. Ay. Harika. Harika. Orasını görmemiştik. Orası da farklı. Abi be. Oo, burada da pembe bir ev var. Ha ne diyor? Otel. Evet, konaklama yeri. Her zaman söylüyorum. Her köyde bir konaklama evi ya iki konaklama evi var diye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da konaklama bir yer var.
Böyle arkadaşlar. Görüşürüz inşallah. Bak, adı da Hotel Gaum olarak geçiyor. Gasthof Hotel Gaum. Onu da size söyleyeyim. Bakın kardeşlerim, orada beyaz, kahverengi, yeşil şişeleri ayıran bir bayan var. Ve aynı yere atmıyor. Kesinlikle atmaz.